Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Demet Özdemir ve Can Yaman'ın birlikte paylaşımlarını sunacağız. İki güzel çifti her zaman izleyici izlemektedir. Ekranlardan kendi storylerinden paylaşım yapan Demet Özdemir ve Can Yaman izleyicilerini merakta bırakmıyorlar. Sevenleri için paylaşım yapan güzel çiftlerimizi her zaman birlikte yeni projelerde görmek isteriz. Şimdi Demet ve Can'dan aşk paylaşımları sizler için. Sizlere iyi seyirler, hoşça kalın.